Aksaray'da Ramazan ayında iftar ve sahur sofralarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan tahinli pide, kargo ile yurt içi ve yurt dışına da gönderiliyor. Tahinli pidenin İç Anadolu bölgesine has olduğunu belirten unlu mamuller işletmecisi Kenan Arıbaş, özellikle bu yıl tahinli pideye ilginin daha fazla olduğunu vurguladı. Çevre illerden tahinli pideye yoğun talep olduğunu belirten Arıbaş, kargo ile çevre illere ve yurt dışına tahinli pide gönderdiklerini söyledi.
Dışarıdan talep var. Çevre vilayetteki Aksaraylı hemşerilerimiz, gurbetçi hemşerilerimiz, mesela yurt dışında kalan gurbetçi hemşerilerimiz. Onlar bize telefonla ulaşıyor. Kargoyla gönderiyoruz onları da. Yurt dışına, yurt içine kargoyla gönderiyoruz.
Fırın tezgahlarında yerini alan tahinli pidenin yapılışı göründüğü kadar kolay değil. İlk olarak hamuru yoğrulan tahinli pide bir süre dinlendikten sonra hamurun kesimine geçiliyor. Hamuru kesilen tahinli pide tekrar yarım saat dinlenmeye bırakıldıktan sonra hamura tahin sürülüyor ve yarım saatlik bir beklemeye daha alınıyor. Dinlenen hamur pide şeklini alıyor ve son olarak üzerine yumurtası sürülerek fırına veriliyor. Yaklaşık 2,5 saat süren bir çalışmanın ardından sevenleriyle buluşan tahinli pide bu yıl her zamankinden daha fazla ilgi görüyor.